Bugün 614 gündür cezaevinde bulunan 5 komutanımız, bunlar 14 kişiydi. 8 tanesi sağlık nedenleriyle salıverildi. Bir komutanımız Vural Avarpaşa, nur içinde yatsın, rahmetle anıyorum kendisini. Bir cumhuriyet şehidi olarak tanımlıyorum. Kendisi cezaevinde vefat etti. Kaç bayram geçti bilmiyorum ama 21 aya yaklaştı, 614 gün ve o insanlar gerçekten suçsuz yere, haksız yere, adaletsiz yere cezaevinde bir kör bir intikam uğruna tutuluyorlar. Ortada bir suç, hukuki anlamda hiçbir suç olmamasına rağmen ne yazık ki yaklaşık 2 yıldır o insanlara resmen işkence çektiriliyorlar ve bunlar yaş ortalamaları 80'in üzerinde.
Evet.
Bakın ben bunu sevgili Yavuz, ben bunu neden söylüyorum? Evet, dediğin gibi ben beraat ettim ama o davanın baştan sonuna kadar ilk dalgadaki tutuklananlardan bir tanesiydim Çevik Paşa ile birlikte. Artı bütün mahkeme süreçlerini tekrar çok yakından izlediğim için o davanın nasıl bir kumpas olduğunu çok net olarak biliyorum. Dolayısıyla bir asker olarak, bir yurttaş olarak ve vicdanı olan bir insan olarak da içime sindiremiyorum.